Ah, sabah altı otuz. Uyanmam gerekiyor. Cici. Cici kalk. Kalk, gezmeye gidiyoruz. Gezmeye değil yani. <laughs> Kaka yapmaya.
Herkes kendine gelsin.
Ee, bir sürü influencer bu vakitte kahve makinesinde kahve yapıyordur ama ben gördüğünüz gibi kettle'da su kaynatıyorum. Çünkü hazır kahve içeceğim üçü bir arada. Böyle dandiklikleri severim, tamam mı? Kimse beni yargılamaya kalkmasın. Kimse, sakın. Ezan okunuyor, duyuyor musunuz? İnanılmaz bir insanım gerçekten. Bu vakitte kalktım neden? Halka hizmet. Podcast yazacağım şimdi, hazırlayacağım. Ve siz de birkaç saat sonra bu podcast'i dinliyor olacaksınız. Biz de böyle. Teşekkürler. Evet. Sabah yürüyüşüne çıktık. Cici'nin tasmayı çekmek gibi bir sorunu olduğu için aşırı heyecanlı bir Jack Russell. Cuma günü eğitime başlayacağız. Cici, hadi gel devam edelim. Kakanı yaptığında çekeyim mi? Ama kakanı hala eve yaptığın için bazen belki de kakan gelmemiştir. Hı? Evet arkadaşlar, Cici'ye birazcık kaka shaming yapalım mı? Aşırı fazla gezdirilmesine rağmen hala kakasını arada eve yapıyor. Eğitmenle konuşuyoruz. Anlıyor musun kakandan bahsettiğimi? Nasıl dönüp bakıyor bak suçlu suçlu. Cici kakanı mı yaptın? Ya Cici kakanı mı yaptın? Evet, köpek gezdirirken neden böyle giyindiğimi merak ediyorsanız çünkü Cici'yi hemen eve götürüp ondan sonra koşa koşa diğer planlarıma gideceğim. En son akşam event'e gideceğim için şimdiden böyle giyindim. Aa! Cici sokağın ortasında kaka yapıyor. Yani sorun değil de araba geliyor. Bir saniye, bir saniye kaka yapıyor. Bekleyin. Evet. Ya araba dom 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 kornaya basıyor. Yani köpeğim yolun ortasında kaka yaparken benden beklediğin şey tam olarak ne? Havada yani asılı tutmak mı böyle kaka yapan bir köpeği? Düşünsenize böyle <laughs> havadan bir köpek yere doğru bombardıman yapar gibi potur potur kakalar yapıyor. Yani ya da iki saniye daha bekleyeyim çekeyim kakaların üstünden senin lastiğinle böyle geçmen iyi bir fikir mi sence? Bütün lastiğinin kaka olmasını ister misin? Yani özetle otuz saniye bekleyeceksin. Ben kakaları alacağım, poşetle çöpe atacağım medeni bir insan gibi. <laughs> Ve ondan sonra da yoldan çekileceğim. Yani otuz saniye senin hayatında ne değiştirecek olabilir yani? Yani ambulansta olurdun zaten otuz saniye hayatınla ilgili gerçekten bir şey değiştirecek olsaydı. Aa! Temassız var. Latte alıyorum.
Başka da bir şey yok galiba, bu kadar burası. <laughs> Podcast'imi yayınladım. Biraz stresliyim çünkü uzun zaman sonra yine sarsıcı bir hikaye anlattım. Bakalım insanlar ne tepki verecek. Kahve aldım bu arada ve kahve burada Taksim'de turistik bölge olduğu için daha pahalı normal kahvecilere göre, bunu biliyor muydunuz? Neyse, şimdi bütün bunların hepsini geride bırakıyoruz ve güzellikler, bakımlar yaptırmaya gidiyoruz. Gerçekten her şey çok zor geliyor uykusuz olunca. Çok zorlanıyorum. Ama başaracağım. Tırnaklarımı burada yaptırıyorum. Bugün bir de somon D N A diye bir şey yapacağız. Aa, içerisi görünüyor galiba ya. Beni buraya güzellikler, bakımlar diye çağırıp sabah dokuzda ağlatmanız hakkında <laughs> bir açıklamanız var mı? <laughs>
Derya Hanım'ın hayat hikayesiyle. Hayat hikayesi önce derin Derya Hanım.
Çok iyiydi ya.
Ay Deniz Hanım ya hiç inanın aslında anlatmak değil derdimiz ama o kadar güzel konuştuk ki böyle bir spontan.
Ama çok güzel hikayeydi. Belki podcast'ta da sonra bahsederim.
Ay teşekkür ederim her zaman seve seve.
O zaman içeriye geçmeden önce güle güle.
Evet. Evet.
Santrifüj makinesinde ayrıştırıldı. Trombositleri yoğunlaştırıldı. Ve şimdi geri bana enjekte edilecek. Demin hep kamera yağlı çekmişim. Şakir kızacak.
İlk aşama olarak teknik olarak üç D plazma yapacağız. Şu jawline noktanıza orta yanak zigoma dediğimiz gözaltı ve nazolabiyalleri kendi hücrenize dolduracağız.
Kendi hücremle dolduralım.
Evet.
Hadi bakalım.
Şöyle şekilde birinci atış başladık. Bu da şimdi çalışmaya başladı.
Aa.
Hissediyor musunuz?
Oo, çok iyi çalışıyorlar.
Çok canlı değil mi?
<laughs>
Evet. Kendi hücrenizi yanak bölgenize verdiğimizde orada peptit oluşturduğu için zamanla kolajen üreterek burada hiçbir zaman çizginizin olmasına sebebiyet vermiyor.
Of.
Harikasınız.
Oo.
Harikasınız.
Acımıyor diyemeyiz ama acı varsa kazanç da var demektir.
Harikasınız. Aynen öyle.
Şimdi eski hocaya çıkarıyoruz ve bunun üzerine prenses pembesi yapacağız. Şimdi şimdi çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Tırnaklarımı yaptırdım. Tam prenses tırnakları. Ama bu son prenses dakikalarım. Çünkü şimdi terapiye yürüyorum ve on beş dakika kadar sonra <laughs> nedenini bilmiyorum ama ağlıyor olacağım. Yani şey çok garip. Hiçbir zaman yani ne oluyor da o hale geliyorum bilmiyorum ama terapiden önce hep şaka şuka gülüp eğleniyor oluyorum. Terapide yani zaten koltuğa oturmadan önce üç tane selpak çekiyorum kutudan. <laughs> Yani o çekerken de hep gülüyorum hani çünkü birazdan acaba ne diyeceğim de ağlıyor olacağım. Çünkü ne diyeceğimi bilmiyorum ama ağlayacağımı kesinlikle biliyorum. Neyse, daha da yaklaşmadan, lokasyonu belli etmeden kapatıyorum. Bu da terapiden çıkmış halim.
Böyle. Bak sen şimdi diyorsun ya hani ne güzel makyaj yapabiliyor kadın, böyle hemen güzel oluyor falan diye. Bence mesela tam tersine Emel Sayın'ın bir röportajında söylemiş, annem söylemişti, hala aklımda. Emel Sayın'ın işte böyle şey diye ağlamış. Hayatım boyunca bakkala bile makyaj yapmadan, saçımı yapmadan gidemedim. Çünkü hep üzerimde hep çok güzeldir. Emel Sayın bir yakından görseniz o kadar güzeldir demişler, demişler, demişler kadın için ve öyle bir baskı oluşturmuş ki hani aa demek ki böyleymiş normalde demesinler diye kadın bakkala bile makyaj yapmadan gidemiyor. Yani kadından sürekli güzel olma beklentisi baskıya dönüşüyor ve aa ne kadar güzel güzel olabiliyorsun istediğinde değil. Zaten güzel olmadığında eksik hissediyor. Yani sabah kalktığında makyajsız bir şekilde suratı giyilmemiş gibi hani. Evet, biraz önce kazağımı, beyaz kazak giymeye çalışıyordum ama makyaj yaptıktan sonra giymeye çalıştığım için bütün boynu turuncu oldu. Şakir onu e, leke çıkarıcıya bastı. Kurtaracağımızı söyledi.
Kurtardım.
Böyle şeyler benim deli ediyor işte yani böyle bir makyajın değiyor mesela beyaz kazak bazen böyle kuru temizlemeci bile biz düzeltemeyiz diyor. Mesela şu kürkün üstüne kahve falan döksem kesin geri alamayız derler. Yani bir hatanla her şey mahvolabiliyor. Hayata dair ne kadar derinde bir düşünce değil mi? Sadece kürk olmayabilir bazen.
Bunun üzerine bir şarkı yazsana iki dakika hadi.
Bazen tek hareketinle her şeyi mahvedersin.
Şöyle şöyle yapacağım.
Ha, o zaman bir dakika dur. Tek hareketinle mahvettin her şeyi. <laughs> Çok uykusuzum. Normalde çok iyiyimdir bu konuda. Tek hareketinle mahvettin her şeyi. Ama bunu yaparken unuttum bir şeyi. Şimdi sana söylüyorum bebeğim, iyi dinle.
Costa'yla.
Sus sus. <laughs> Her şeyi bir şeyi. Prada'yı mı takayım yoksa marşayı? Şakir, biz event'e yanlış mı bakıp geldik? Adidas mağazasına geldik ama galiba mağazada değil event. Ve hiç birbirimize sormadan yürüyüp geldik.
Hemen bakacağım. Hemen bakacağım.
Two hours later.
Allah beni kahretsin. Allah beni eventlerle
Sınamaz.
sınamasın inşallah. Ama sınadı. Sınadı abi. Eventte bir tane kamerayı açıp da şey çekmedim. Çünkü fotoğraf çekileceğiz diye, havalı fotoğraf çekileceğiz diye şuraya koyalım onu. <laughs> Ama çok iyi fotoğraflar çekildim. Post, bakın zaten size bir şey söyleyeyim mi? Bu eventlerin olayı kimse için eğlenmek falan.
<laughs> Post.
<laughs> Bu eventlerin olayı herkes gidiyor, çok eğleniyormuş gibi e, duruyoruz ve güzel havalı fotoğraflar çekiyoruz. Mesele bu, dürüst olalım.
Evet.
Yani bu bütün markalar için, bütün şeyler için böyle. Çünkü içerik çıkaracağım diye uğraşırken, yani sonuçta bu bir iş yani, hani eğlenmek için gidiyor olsaydık zaten parasını veriyor olurduk.
İçecekler var. İçecekler içiliyor.
İş için çağrılıyoruz, işimizi yapıyoruz. O yüzden de şu an neredeyiz?
İki etiket için.
Ee, video çekerken kamera çevirmeyi nereden yapıldığını bilmiyorum desem bana Şu an buldum galiba. Bu beyaz düğmeye bastığıma dönüyor olması lazım diye düşünüyorum. Dönmüyor.
Hayır, fotoğraf çekiyor.
Allah kahretsin. Nasıl kamerayı çevireceğim? Yok videoda.
Dur dur, beni çek.
Ama böyle mi? Bu kadar geri mi bu teknoloji? Neyse durduruyorum o zaman. Şimdi Şakir'i çekeceğim. Çünkü Tantunici'deyiz abi. O havalı görünen partinin sonu bu. Yani bakın gerçek al size event.
Dişlerini siliyor.
<laughs> İğrenç, hayır, çok kötü oluyor içim, yapma lütfen. Çok kötü olurum, sakın yapma. Ah, ah. Bak benim hiç böyle huylarım yoktur.
Ne alaka?
Peçetenin dişe değmesi ve pamuğun beni çok kötü yapar. Diş hekimiyken de evet.
Aa, gerçekten mi?
Dolgu falan yapar. Yapma, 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 kapatıyorum.
Gırç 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 gırç.
Ne olur hayır. Çok kötü oluyorum ya.
Aslında gırç gırç değil mi?
Anlatmayı kes şunu. Bir şey söyleyeceğim. Çok özür dilerim. Ee, ilk vlog tecrübem. <laughs> Şey gibi oldu ilk.
Sabah.
<laughs>
<laughs> Etrafta insanlar var.
İşte yani bu zamanla alışacağım, öğreneceğim. Şu an ne yazık ki bu kadar ama yani bence zaten kervan yolda düzülür. En başından mükemmel yapacağım dersen hiç başlayamıyorsun. Başladık.
Vallahi ben
Öğreniriz. Bakın tırnaklarımın güzelliğine bakın. Prenses tırnakları yaptırdım bugün. Söyleyecek de başka bir şey yok. Şimdi eve gideceğim. Ee, kapatmıyorum ama.
ha eve gideceğim.
Eve gideyim, bir eve gittiğimde de bir makyajımı silerken belki konuşurum.
Merdivenleri çıkarken lütfen nefes nefese videonu çeker misin?
Koahlı videomu.
Evet.
<coughs>
<laughs>
Kamu spotu videosu da gelecek. Durun, kapatıyorum, geri geleceğim çocuklar. Eve geldim. Sabahlığımı giymemden anlayacağınız üzere ve e, Cici kaka yapmış. Ama cumartesi günü eğitmenle çalışmaya başlıyoruz. O yüzden eğitmen e, birlikte bakacağız, bir saat gezeceğiz, sonra da işte oturup konuşacağız dedi. Zaten yani hayvan olsun, insan olsun bence bir canlı e, sorumluluğunu alıp işte onu yetiştirmeye karar veriyorsanız akıl kızını yaptı falan demezimizden gibi bir hakkınız yok. <laughs> Çünkü hiçbir canlı size inat olsun, pislik olsun diye yapmaz. Kendisiyle ilgili bir şey anlatmaya çalışıyordur. O yüzden anlamak istiyorum işte. Keşke köpekçe konuşabilsem ve Cici niye yaptın kakayı diyebilsem. Mesela şey diye düşünüyorum hani e, ben böyle bugün mesela hep dışarıdaydım ve dışarıda olduğum için Cici çok yalnız kaldı. Belki ay ışık açıyorum zannedip ışık kapattım, pardon. Belki o yüzden bana kızdığı için işte hani al sana kaka falan demiş olabilir. Çünkü ne bileyim empati yapmaya çalışıyorum. Ben olsaydım öyle yapardım. <laughs> Şimdi bir dakika size göstereyim. Mum yakma vakti. Mum yakmadan oturunca tam rahatlayamıyorum. <laughs> Rabbim başka dert vermesin. Ama gerçekten de Acayip rahatlatıyor beni yani çünkü ilk insandan... Ay şu mum bitmiş, yenisini koymam lazım. İlk insandan kalma bir şey bence. Elimi yakacağım ama kapatmam gerekiyor. Bu şekilde olmuyor. O zaman ee, iyi geceler diyorum. Umarım dolmuştur ya bu vlog. Acaba kaçıncı dakikadayız? on dakika olsa yeter bence. Bundan sonra hoşunuza giderse daha ayrıntılı bir şekilde gün içinde neler yaptığımı, ağladığımı hallerimi falan <laughs> sallıyorum ya, terapi dışında pek hiç ağlamıyorum galiba terapi dışında. Bütün ağlamalarımı terapide kullanıyorum. Gel, gel, gel. Rahmi Bey gel. Rahmi Bey gel. Gelmiyor. O yüzden ben tek başıma. Güle güle.